Gel buraya gel. Biraz emek ister, zahmet ister. Nasıl diyeyim, normal çorbalar gibi falan değil. Orijinal iskorpit kırlangıçtan falan yapılır. Ama bölge itibarıyla misal bizim bölgede şu an yayından yapıyorum. Sevilir, bilinir. Yani bölge bölge değişiyor. Tereyağsız olmuyor. Soğanımız, havucumuz, sarımsağımız, kerevizimiz, kerevizsiz balık çorbası olmaz. Genelde görüyorum vesaire de kerevizsiz balık çorbamız olmaz. Haricinde balığımızı da zaten daha önceden temizleyip ayıkladığımız için özellikle üzerindeki köpüğünü falan almak lazım. Normal et yemeklerinde olduğu gibi yine balık çorbasında da öyledir, tadının falan değişmemesi için. En son alırken de dereotumuz, maydanozumuz ağzını kapatıp 5 dakika bekledikten sonra sunumu hazır olur, servise hazır olur yani. Balık, balık deyince ilaç yok, gübre yok, doğal, orijinal. Hani kış günleri özellikle içilmesi lazım. Bildiğimiz şifa deposu diyelim.
Buyur abi.